Vel âkibetu littakvâ. Güzel sonuç ancak takva iledir. Güzel bir sonuç istiyor musun? Buradaki kardeşlerimizin tamamı ne ister? Sonuca ermek, golü atmak. Golü atmak ne demektir hayatta? Golü atmak imanla ölmek demektir. İmanla ölmezsen hep yan pas yaparsın. Yan pas, yan pas. Futbolda yan pas yapınca puan alamazsın. Devamlı gole gitmen gerekiyor. Şöhret olman için, daha iyi prim yapman için ya da şampiyon olman için gol atmak zorundasın. Gol atamazsan şampiyon olamazsın. İlla gol olacak. Gol nedir Müslüman için? Gol nedir? Sonuç. İyi bir son. Yaptığın amellerin tamamının değerli olabilmesi için, o sıfırların tamamının değer kazanabilmesi için başına bir yapacaksın. Bir. Yoksa sıfırların hiçbir değeri olmaz. Başta bir olduğu zaman sen trilyonluk olursun. O sıfırlar bir değer kazanmış olur. O bir imandır. İmanla ölmedikçe yaptığımız amellerin tamamı boşa çıkar. Tıpkı Hristiyanlar gibi, tıpkı Yahudiler ya da putperestlerin yaptığı ameller gibi. İmanla ölmek akıbet. O son akıbet nasıl güzel olacak? Nasıl imanla öleceksin? Takva ile. Hayatın içindeki düzeninde, yaşam tarzında sadakatle, istikrarla, daimiyetle Allah'ın dinine hizmet edersen takva sahibi olursun. Tesirli olursun. Allah sözlerine tesir verir. Haline tesir verir. İnsanlar seni dinlediği zaman namaza başlarlar. İbadete başlarlar. Bakın nereye gitsem birileri bizi tanıyor. Maskeli bile tanıyan var ya. O kadar fazla seyretmişler ki sohbetlerimi. Gözlerimden tanıyorlar. 2 hafta kadar önce, ya bir hafta ya 2 hafta önce yürüyüşten eve dönerken bir bayan yolumu çevirdi. 25 yaşlarında çok açık giyimli bir bayan. Yolumu çevirdi, hocam dedi. Lütfen dedi, dış görünüşüme bakıp beni yargılamayın. Ben Kemalist bir ailede büyüdüm. İslam'a karşı fikirlerimiz vardı. Fakat sizin sohbetleri izlediğim zaman hayata neden geldiğimi anladım. Hayat gayemi, yaşam gayemi anladım. İçki içiyordum, içkiyi bıraktım. Faizim vardı, faizi bıraktım. Bankadan paramı çektim aldım. Namazım yoktu, 5 vakit namaz kılıyorum şu anda. Kıyafetime bakıp beni yargılamayın hocam dedi. Kardeşim dedim, yargı makamı ben değilim. Yargı makamı Allah Teala'dır. Ben sadece tebliğciyim, basit bir tebliğ yaparım. Elhamdülillah sende büyük bir değişim olmuş. Namaza başlamak, bütün bu saydığın şeyler içinde namaz en zorudur. 5 vakit istikrarlı bir şekilde kılman lazım. Bunu yapmışsın, Allah sana tesettürde nasip etsin kardeşim dedim. Amin hocam dedi. Bir resim çekilebilir miyiz hocam dedi, hatıra olsun dedi. Kardeşim dedim, resim çekilirsek bütün gözler senin üzerinde olur. Dikkat benim üzerimde olması lazım dedim. Ben hoca olduğum için bütün dikkatim benim üzerimde olması lazım dedim. Ama sen şimdi çok açıksın, bütün gözler senin üzerinde olur dedim. Bu yüzden dedim resim çekilmesek daha iyi olur. Güldü, anladı. Vallahi hocam dedi, şöyle bir yanlışımı bile bana o kadar komik bir şekilde anlattınız ki dedi. Sizi o yüzden çok sevdim dedi. Allahü Teala bu kardeşime Hidayet nasip etsin. Kalbindeki hidayeti artırsın. Tesettürü ona kolaylaştırsın. Amin. Bu tesirdir kardeşler. Bu tesirdir. Tesir olabilmesi için salihlerle, sadıklarla, yani karşılıksız, ücretsiz İslam'a hizmet edenlerle beraber olman lazım. Bunu yaptığın zaman, onlarla beraber olduğun zaman hep fayda sağlarsın. Hani klişe bir söz vardır. Allah ile kulun arasına hocanın girmesine karşıyım. Halk arasında duyarsınız bunu. Sohbetlere, camilere gitmeyi hiç sevmeyenlerin ağzında hep aynı pelesenk olmuş bir cümledir. Allah ile kulun arasına bir hocanın girmesine ben karşıyım. Niye hoca girsin araya canım? Ben Allah'a ulaşırım derler. Bu neye benzer? Hasta ile hastalık arasına doktorun girmesine karşıyım demeye benzer. Bu adama aptal denir mi denmez mi? Hasta ile hastalık arasına doktor girmeyecek de kim girecek? Futbolcu mu girecek? Bir adam hastaysa ilk nereye gider? Hastaneye, doktora gider. Bu adamın doktora ihtiyacı var. O konuda çok tecrübeli. Yüzlerce, binlerce defa aynı vakayı görmüş ve verilecek ilaçların hepsi belli. Ne reçete verecek hepsi belli. Doktora gider. Şifaya kavuşmak için doktorun tecrübesine gider. Nasıl ki hasta olan bir adam şifaya kavuşmak için doktora gidiyorsa, kalben, manen hasta olan bir adam, ibadetsiz, ilimsiz bir adam da kime gitmesi gerekiyor? Alime, hocaya, salihe, sadıka gitmesi gerekiyor. Kur'an diyor ki eğer bilmiyorsanız ilim sahiplerine sorun. Fes'elu ehle zikri. Sual edin ehle zikri. Zikir ehline, yani o işi bilenlere, o işi çok iştigal edenlere, ilim sahiplerine. İn kuntum la ta'lemun, eğer bir şeyi bilmiyorsanız. Allah diyor ki hocalara git, alimlere git, sor. Bunlar ne diyor? En sağlam Müslüman bunlar. Hocayı aramıza sokma. Allah ile arama girme hoca. Allah ne diyor, sen ne diyorsun? Vallahi siz şu kitabı okumadığınız için daha çok sapık fetvanızı duyacağız. Buna eminim. Çünkü bu kitabı okumuyorsunuz. İlk okumanız gereken kitabı okumuyorsunuz. Bu kitabı okusanız ya da en kötü ihtimal bu kitabı okumuş olan insanlardan ilim öğrenmeye gelseniz bu kadar yanlış hamlelerde bulunmazsınız. Pazar sabahı.